Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendime toprak kol takacağım. Ve ım, sınırlı yaratıcılık moduna geçip konseyimi daha iyi düzenleyeceğim. Şu an yanlış yere gittim. Öyle şimdi kendi odama çıkmam lazım. Şimdi bugün yine tekim. Hmm, çok eksiyiz. Hiç kimse gelmiyor. En son hatırladığınız gibi burada ben vardım. Burada da Herobrine botlar vardı. Burası neden açık? Kafam. Buradaki her şeyi almamıştım. Ben şimdi mesela burada özel eşyalar koydum buraya. Bakın. Burada hatırladığınız gibi bir şey yapmıştım. Gelin şimdi şurada şuraya eğileceğim ve takacağım. Kıyafetimi çıkarmam gerekti. Şimdi kıyafetimi çıkardım. Bakalım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Kulaklar gözükmesin diye hemen şunu hop şöyle yapalım. Bakın gözüm hala da parlıyor mu? Parlıyor. Işın da atabildiğime göre çok iyi. Arkadaşlar şimdi bir yaratıcılık moduna geçeyim. Nasıl kendinizi küçük yapacağınızı göstereceğim. Kıyafetin skininize giriniz. Kopyalayın. Yapıştır. Buradan diyelim ki böyle yapıyorum. Nokta yedi diyelim. Böyle tuşu aktarın. Bunu ben yapalım. Artık hiç çıkarmayacağım zaten toprak kolları, o yüzden bunu çıkar. Üstümü çıkardım, artık böyle daha güçlü hissediyorum nedense kendimi. Bakın şimdi bak dedim. Ben yanlışı mı sildim ben? Silemedim lan. Bakın gördüğünüz gibi küçük halim. Daha küçüğüm, şimdi büyüdüm. Böyle yapabiliyorsunuz. Hemen eski halime döneyim. Eski yaratıcılık moduna geçelim. Hop. Tamam. Şimdi gizli yerler falan yapacağız arkadaşlar.
İlk önce şunu al. Sonra özel eşyadan tam bu World Edit baltasını alabilirim şunun artık. Bakın buradan tahta balta alıyorsunuz. End'e basıyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Bende nedense bug oluyor böyle yapmazsam. Gördüğünüz gibi yaptım. World Edit. Şimdi ilk öncelikle gelelim bloklara. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Toplantı yeri yapacağım arkadaşlar. Yok. Bir aşağı aynı şeyi daha yapacağım. Taş. Yine bayağı büyüteceğiz burayı. Burayı daha da büyüteceğim. Şimdi açayım sohbet. Komutları nasıl kapatacağımı bilmediğim için kapatıyorum sohbet opaklığını. Ama yazılar da gözükmüyor böyle. Ses sıfır dedim. Kapandım arkadaşlar, bakalım. Bakalım. Ya şuraları yapma be. İlk önce ben lavı. Oha lan, elmas bulduk. Set doksan sekiz dedik, böyle yaptık. Set doksan sekiz dedik, böyle yaptık. Hop. Buraları hep... Oğlum çok fazla elmas buldum ha. Ya yanacağım.
Ben niye iki saat yazmaya uğraşıyorum ki? Gel şimdi şuraya. Bu kadar abi. Fazla gitmişim. Yine yanlış yaptık. Bak sinir oldum. Azıcık daha büyüteceğiz sonra burayı. Ya da burayı üç dört katlı yapabiliyoruz. Mesela şuradan gel. Şöyle bir ayraç yap. Şöyle bir ayraç yaptım. Yaptık. Şöyle yerler yapıyorum. Buraya ben de desk dedim yanlışlıkla. Neydi lan? Taht gibi bir şey alacağım. Hı. Bunu. Burası benim duvar böyle. Aa, korktum. Burada oturuyorum işte böyle.
Ya da böyle yapalım ya. Çok değişik gözüküyor nedense. Gördüğünüz gibi böyle ben oturma alanı yaptım buraya. Şimdi ben gördüm kendimi. Arkadaşlar unutuyorum konuşmayı iki saattir. Buraya böyle rastgele bir şeyler koyacağım, blok. Tamam. Şimdi buraya yer yapacağız. Çalışma masası.
Arkadaşlar zaten sınırlı yaratıcılık modundayım. Yoksa böyle bir katman kayası falan kırmamın imkanı yok. Bu sınırlı yaratıcılık modu kendi kendine bitiyor. Benim yapacağım yeni sınırlı yaratıcılık modu buraya yapacağım onu tek. Teller falan. Hoppa. Yanlış yaptık.
Artık kötü çalışıyor ama. Şöyle bir şey alacağım. Şurada, ooo, burada böyle bir de lan nasıl geçeceğim bunu? Ama ben hop şurayı tutuyorum. Şurayı bir kapatayım. Tamam. Şimdi burada toprak kol için gelişimlerim olacak. Hadi önce şunları at. Mendili eline. Telifi de şimdi tabii. Toprak kol yönünü. Ya bunu bunu da alacağız. Bunları alabiliyorum. Ben arkadaşlar şu an yapıyoruz. Bir dahaki videoda bu kolu kendime takacağım.
Bunlara da kendi kafama takacağım. Onun nasıl yapımını göstereceğim şimdi bir de bu videoyu çektikten sonra. Şu an bakın hareket edebiliyorum. Onunla daha da iyi güçlerim olacak. Mesela bakın artık bu güçlerim oluyor. Hatırladığınız gibi bu güçleri hatırlarsınız. İyice ustayı öldürürken olmuştu. Bakayım aşağıya inebiliyor muyum? O zaman dan dan yok olmaz bu. Bu kalsın. Şuraya bir yerde de kapansana artık kapı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünlük. Bir de aa, şunu yapmayı unuttuk. Ben tam gösterecektim, bitti. Süre bitti arkadaşlar. Hadi bay bay. Uzun bir video oldu. Size kıyak olsun, yirmi dakika. Ne uzunu.